Arkadaşlar ben birazdan bu yeni gelen üstleri aldım. Onun kombinlerini size ya da şimdi göstereyim, durun. Yasemin dedi dur. Heh, tamam. Bakın altta hemen göreyim. Size göstereyim şöyle. Birinci kombin. Ee, bu yani şey hep giydiğim kombin, durun bu değil. Heh. Tamam. İkinci kombin asıl bu. Üçüncü kombin. Dördüncü kombin. Ay durun. Üçüncü kombin tam gösteremedim. Hı. Üçüncü kombin. Ve dördüncü kombin. Şunlar benim kendi şeylerim işte arkadaşlar. Ben bunların ten renklerini değiştireceğim. Böyle değiştireceğim. Durun şu an hatta değiştirelim ama durun. Bu kaçıncı? Heh, beşinci. Beşinci bu da. Bakın arkadaşlar bu arada ben bu zırhımı da değiştirdim. Patenlerim de var hala. Ondan sonra kaçta kaldık? Altı, heh, yedinci kombin. Bu da son sekizinci kombin. Heh, tamam. Dokuz tane kombin oldu. Tamamdır. O zaman şimdi ben şunu ay dur bir saniye. Çıkıyordum. Hı. Şimdi şuna tıklayalım. Burada hemen şöyle ten rengini değiştireceğim. Çok açıkmış. Tamam kaydedeceğim. Şimdi buradan hemen şöyle kaydedeceğim. Yeri değiştirmek. Ondan sonra buradan hemen şöyle şey etek. Ne eteğiydi o? Hmm, hangi etekti? Heh. Bunu kullanmıyorum ki. Neyse hadi her renk bu olsun. O zaman bunu da değiştirelim. Böyle tamam. Diğerine sadece üstü farklı. He, üstü şuradaydı. Şu şurada bir yerde. He, şu. Bu. Tamam. Geri zaten ben ilk başta tıklayalım. Tamamdır. Biz karardık. Tamamdır. Ve olsun. Şimdi ben o zaman eski halime geri dönüşeceğim. Renk kombine başlayayım ben şu ve şu etek. Tamamdır. Bunlar başlamıştı. Bakın de. Ama yer değiştirmeyeceğim. Nasıl yer değiştiriyorum? Allah Allah. Ben hala anlamadım. Neyse tamam dur şu Yasemin dedim bir de alayım. Durun hemen şöyle yapalım. Tamam.
Yallah oldu. Bir saniye bir şey bakıp hemen geliyorum. Bir saniye arkadaşlar, hemen bakıp geliyorum. Durun ya, bir şey geldi aklıma. Acaba bunu bu gözlük nasıl olur? Deneyelim hadi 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 gelin. Deneyelim. İlk kombini hemen size yapayım. Tamam bu işte. Ondan sonra gözlüklere girelim. Arkadaşlar niye bunda kafa var? Onu hala anlamadım. Bakın bu gözlükte kafa var. Bakın bakın tıkladığım yere bakın ama. Sadece tıkladım. Bakın tıkladım. Bakın hala da kafa var. Niye var anlamadım. Neyse gözlüklü kalalım hadi. Kombinimiz de öyle olsun. Şunu yapalım. Tamam. Gözlük, gözlüklü bitirelim. Ay gözlüklerim ne kadar güzel duruyor. Ay çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Birazcık para harcamış olabiliriz. Evet ama bence güzel oldu. Ay durun bir saniye. Bye bye.